Merhaba arkadaşlar, bugün size orijinal Oreo incelemesini yapacağız. Ee, kutu açma videomuz.
Sabittir.
Evet, Oreo'da çikolata gayet farklı.
Kim bu lan?
Negro'ya benzetebiliriz, hatta Negro'nun bir akrabası. Evet, paketimizi açtık. İçinde küçük küçük paketlerimiz var. Yaklaşık dörder tane. Her paket içinde
<laughs> Suratlı yani yaklaşık diyor.
dört tane de Oreo'muz var. Evet, Oreo böyle. Gayet yenebilir. İçinde
<laughs> Gerçekten mi?
Güzelmiş lan bu tadı.
kreması,
Çok güzel, çok.
çikolatalı. Kullanıcı yorumlarını gördük.
Dur.
User review.
Vay. Üzerinde de marka var. Vay, şekil bir çikolata.
Böyle bir kutunun fiyatı böyle bir kutunun fiyatı iki kırk beş.
İkiye böl, ikiye böl.
Evet, gördüğünüz gibi iki kırk beşlik bir fiyatı var.
Evet.
Fiyat performans denemesi yapacağız şimdi.
Evet.
Evet, Oreo'muzu yiyoruz.
Çalındı.
Gayet güzel.
Buyurun beyler, buyurun.
Süt gayet güzel. Alınabilir bir çikolata. Bunu Migros marketlerinde bulabilirsiniz.
Ben, ben bir tanesini yiyorum abi. Bu, bu bir tanesi bize yani, değil mi? Bu bir tanesi.
Tabii kardeşim.
Yunus nerede lan?